Suzan Çelik İdare Mahkemesi'nin sokak çocukları ve tüketici hakları konulu görevlerine iadesine ilişkin talepleri hakkında red kararına itiraz etti. İstanbul dokuzuncu İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmiye dört yüz altmış altı esas ve iki bin yirmiye bin üç yüz doksan iki karar no ile vermiş olduğu kararına itiraz eden Çelik, kararın İdarenin yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın atama işlemlerinde kamu yararı gözetmesi gerekliliği ilkesini göz ardı ettiğini belirtti. İtiraz metninde özetle şu ifadeler yer alıyor. Maaş, aylık gibi hususlar her ne kadar önemli olsa da sokak çocukları ve tüketici hakları gibi insan hakları ile ilintili iki önemli konuda hizmetlerim akamete uğramıştır ve bunun telafisi gerekmektedir. Yaşanan mağduriyetleri mahkeme kararında ifade edildiği gibi bu idarenin atamada takdir yetkisidir diye izah etmek mümkün değildir. Kaldı ki idarenin mahkeme kararlarını uygulama zorunluluğu vardır. Sokak çocukları ve tüketici hakları konulu görevlerime iademe ilişkin mahkeme kararları mevcuttur ve bu kararların uygulanmasından ısrarla kaçınılmaktadır. Bahse konu kararda ayrıca davanın özeti zikredilirken de benim eski görevlerimle ilgili sıradan bir birim emrine atanmak istediğim ileri sürülmüştür. Oysa ben mahkeme kararları olur ve onay belgelerinin ifade ettiği eski görevlerime iade olunmak istemekteydim. Kararı itiraz metninde sokak çocukları ve tüketici hakları konularında televizyonculuk, gazetecilik, devlet memurluğu mesleklerinde yürütmüş olduğu çalışmalara değinen Çelik, belediyede zabıta tüketici bürosunu kurduğunu ve sokak çocukları için Sokakların Çatısı Olsun adlı projeyi yürüttüğünü hatırlattı. Başında bulunduğu ve müdür sıfatıyla görev yaptığı Zabıta Tüketici Bürosu'ndan gerekçesiz olarak alınarak Bilgi İşlem Müdürlüğü emrine görev tanımı yapılmaksızın verildiğini ve burada iki sene boş bekletildiğini anlatan Çelik, bu duruma kayıtsız kalmadım ve Bölge İdare Mahkemesi nezdinde hakkımı aradım. Başvurum İstanbul üçüncü İdare Mahkemesi'nin tüketici hakları ile ilgili Zabıta Tüketici Bürosu'ndaki büro sorumlusu görevimi sürdürebilmem yönünde on üç dört iki bin tarih ve K iki bin dört yüz on iki E bin dokuz yüz doksan sekiz bin beş yüz altı sayılı yürütmenin iptali kararıyla sonuçlandı dedi.
Mahkeme kararının uygulanmasını beklerken tarafına sokak çocukları hakkında bir başka görev daha tevdi edildiğini belirten Çelik, olur yazısı doğrultusunda belediye üst düzey yöneticilerinin yönetim kurulu üyesi bulunduğu İstanbul Vakfı adlı kuruluşta Sokakların Çatısı Olsun adlı projeyi yürüttüğünü fakat bu görevden de yine gerekçesiz şekilde el çektirildiğini kaydetti. Çelik şöyle söyledi. Bu projeyi yürütürken tarihte yetim ve fakir çocuklar için kullanılmış Sıbyan Mektebi binalarının ve bu doğrultuda bugün Pierre Loti olarak anılan tepedeki İdris-i Bitlisi Sıbyan Mektebi ve eksenindeki binaların sokak çocukları projesi için tahsisini istedim. Bu konuda resmi yazışmalar yürüttüm. Olur yazısına dayanarak İstanbul Sanayi Odası, Ticaret Odası, Ticaret Borsası ile üst düzey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yetkililerinden oluşan İstanbul Vakfı yönetimini toplantıya çağırdım vesaire. Zaten belediye yatırım programı kitaplarında yıllardır bu yerleri çocuk evlerine dönüştüreceğini duyuruyordu. Ben bu mücadeleleri yürütürken tarafıma olur belgesine aykırı olarak bir yazı gönderildi ve hukuksuz şekilde geçici görevlendirilmem iptal edilerek Mezbahalar Müdürlüğü'ne sürgün edildim. Burada bir bebeğimi anne karnındayken kaybetmeme varan hukuksuzluklar yaşadım. Bu aşamadan sonra müdürlük müdürlük dolaştırıldığını ve boş bekletildiğini belirten Suzan Çelik, kendisine dönem dönem bankamatik memurluğu dahi yaptırıldığını ve tarafına herhangi bir görevde verilmediğini bildirdi. Çelik, idarenin görevlendirme anlamında sunabileceği hiçbir belge mevcut değildir. Hakkımda sadece atamalarla yetinildi. Bu süreçte zaman zaman mahkeme kararı doğrultusunda atama yapılıyormuş gibi sahte işlemler yürütüldü. Ben bu işlemlerden birini itirazıma konu olan karara ilişkin mahkeme başvuru dilekçemde de gündeme getirdim. Şöyle ki davalı idare mensupları mahkeme kararını uygulanmış gibi göstermek adına bir gün önceden Mezbahalar Müdürlüğü'ne gönderilmeme ilişkin olur almasına rağmen Zabıta Müdürlüğü'nde bana ekte sunduğum belgeleri imzalattılar. Tüm dava ve talep haklarım saklı kalmak kaydıyla imzaladığım bu evraklarla haklarında davacı olduğum idare mensupları yalan söylediler, evrakta sahtecilik yaptılar, görevi ihmal ve suistimal ettiler, dedi.
Davalı idare mensuplarının bir dönemde kendisine olur yazısının ifade ettiği sokak çocukları ile ilgili görevlerinin başına iade etmek yerine sokak çocuklarıyla ilgisi olmayan hedef kitle yaş grubu on dört on sekiz olan gençlerden oluşan ve özel bir şirket tarafından yönetilen İSMEM adlı bir birime görev tanımı belirsiz olarak atamak istediklerini kaydeden Çelik, bu işleme itiraz ettiğini ve itirazının mahkemede lehine sonuçlandığını hatırlattı ve şöyle dedi. Nitekim o dönemde mevzuata aykırı ve hukuksuz işleyişi nedeniyle eleştirdiğim İSMEM hakkında daha sonradan da sokak çocukları çalışmasıyla ilgili olmayan konularda El-Kaideciler devlet yurdunda barındırılmış başlıklı çeşitli haberler gündeme geldi. İtirazıma konu olan karar metninden mahkeme heyetinin bu birime işaret ederek sokak çocukları ile ilgili olarak çalışmak istemediğim gibi bir izlenime kapıldıkları anlaşılmaktadır. Oysa durum anlaşılacağı üzere kesinlikle öyle değildir. Suzan Çelik itiraz dilekçesinde ayrıca şunları söyledi. İtirazıma konu olan karar metninde davalı idarenin atama yapması konusunda yargı kararlarıyla zorlanmasının mümkün olmadığı belirtilmektedir. Böyle bir şey beklemediğimi belirtmek isterim. Ancak kuvvetler ayrılığı ilkesi idare kararlarının denetlenebilirliğini gerektirmektedir. Yargı kararlarının süresinde ve icaplarına uygun olarak uygulanması da yasal bir zorunluluktur.